Arkadaşlar merhabalar. Sınava çok kısa bir süre kaldı. Biz de bugünleri değerlendirelim istedik. Yoğun istek üzerine ne yapalım? Bir deneme yapalım. Özellikle de hangi konuyu seçelim? Öğrenci arkadaşlarımızın daha çok zorlandığı tablo ve grafik yorumu üzerine bir deneme yapayım istedim. İnşallah yararımız olur. Bakalım ne tür sorular gelebilir? Biz bunlara nasıl bakarız? Öncelikle piramit sorusu bulduk. Bu piramit sorusunda arkadaşlar özellikle piramide dikkat edin. Alt kısım kişi sayısını, yan kısım ise yaş yapısını göstermektedir. Kadın ve erkek farklı yerlerde olabilir ama bu grafikte tek yerde toplanmış. Özellikle de kadın ve erkek ayrılmış siyah ve beyaz olarak. iki bin yılında Türkiye nüfusunun cinsiyete ve yaş gruplarına göre dağılışı verilmiş olsun. Yalnızca bu grafiğe bakarak hangisine ulaşılamaz şeklinde bir sorumuz var. Bakalım. Toplam nüfus. Söylemiştim herhalde, alt taraf özellikle kişi sayısını göstermektedir. Dolayısıyla bu ülkenin toplam nüfusuna buradan ulaşabilirsiniz. Nüfusu en fazla olan yaş grubu. Sol taraf yaş grubunu gösteriyor arkadaşlar. Tabii ki çocuk var, ortanca var, yaşlı var. Hangisi daha kalabalıksa buradan görebiliyorsunuz. C. Kadın nüfus ile erkek nüfus arasındaki fark. E kadın ve erkek verilmişse neden bu fark ortaya çıkmasın ki? Bulunabilir. D. on beş yaşın altındaki nüfusun toplam nüfustaki payı. Arkadaşlar on beş yaş nüfusumuz burası. Toplam nüfusumuz da zaten belli. İçerisinde payı çıkarılabilir. Nüfus yoğunluğu, altını çizmemiz gereken asıl yer burası işte. Nüfus yoğunluğu kilometre kareye düşen insan sayısını gösterir. Ben nasıl bilirim bunu? O ülkenin hem nüfusunu bileceğim, evet biliyorum, hem de ülkenin yüz ölçümünü bileceğim. Şu anda ülkenin yüz ölçümü var mı? Yok. Olmadığı için nüfus yoğunluğunu tespit edemeyiz. Bir başka soru, aşağıdaki grafikte A merkezindeki gündüz süresinin belli tarihlerdeki değişimi verilmiştir. Bu grafiğe bakarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir şeklinde bir sorumuz var. Önce grafiğe dikkat edelim arkadaşlar. Sol tarafta burada gündüz süresi görülmekte. Ve yirmi bir Haziran'da gündüz süresinin çok fazla olduğunu görüyorum. O zaman ben bu yerin kesinlikle kuzey yarımkürede olduğunu biliyorum. Kesinlikle biliyorum. Ben burada hangisi söylenebilir diyor. Bakalım. A merkezi güney yarımkürededir. Hayır, bu söylenemez. A merkezi başlangıç meridyeninin doğusundadır. Şimdi gündüz süreleri enleme bağlıdır arkadaşlar. Ben boylamla ilgili bir bilgiyi bu grafikten göremem. O yüzden bunu da bulamayız. Bu merkezde ekinoks tarihlerinde gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir diyor. Arkadaşlar ekinoks tarihinde zaten dünyanın her tarafında gece ve gündüz eşit. Bu yüzden böyle bir A merkezine gerek yok böyle bir soruda. O yüzden bu kesinlikle doğrudur.
A merkezinde yirmi bir Haziran tarihinde kış mevsimi yaşanmaktadır. Bir kere yirmi bir Haziran tarihinde bu A merkezinin gündüz süresi uzunsa bunun kuzey yarımkürede olduğunu söyledik. O zaman kuzey yarımkürede olan bir merkez yirmi bir Haziran'da kış değil yaz yaşar. A merkezine yılda iki kez güneş ışınları dik açıyla düşer şeklinde bir ifade var. Arkadaşlar A merkezi güneş ışınlarını yılda iki kez dik alabilmesi için dönencelerin arasında olması lazım ve dönencelerin arasında ise yılda iki defa gölge boyunun olmaması ya da gündüz süresinin her zaman on iki saat olması gerekir. Mesela ekvator her zaman on iki saat arkadaşlar. Yani dönenceler arasında gündüz süresi on üç buçuk saati geçemez. Bakın burada gördüğünüz gibi yaklaşık on yedi on sekiz saate gelmiş gündüz süresi. Dolayısıyla dönencelerin içinde olmadığını zaten ben burada görüyorum. O yüzden A merkezine yılda iki kez dik açıyla düşemez diyebilirsiniz. Ama kesinlikle bu merkezlerde ekinoks tarihlerinde gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir diyebilirsiniz. Çünkü böyle bir tarihe gerek yok. Sadece ekinoks tarihi burada belirtmiş. Her yerde zaten gece ve gündüz eşittir. Yer çekimindeki değişim grafiğini aşağıdakilerden hangisi gösterir? Arkadaşlar, dünyada yer çekiminin en fazla olduğu yer kutup noktalarıdır. Ekvator ise yer çekiminin en az olduğu yerdir. E dolayısıyla bakalım. Önce birden ikiye doğru gidiyor. Yani ekvatordan uzaklaşıyor. Yer çekiminin bir kere kutuplara doğru gittiği için artması lazım. Ondan sonra tekrar ekvatora doğru geliyor. Yani yer çekimi azalacak. Sonra ekvator bölgesinde devam ediyor. Kutuplara doğru gidiyor. Yani yer çekimi tekrardan artacak. Yani bu grafiğe göre yer çekimi önce artacak, sonra azalacak, sonra tekrardan artacak. Grafikte cevabımız Denizli olarak ortaya çıkar. Diğer bir soruda ekvator üzerinde güneş ışınlarının geliş açısında yıl içinde görülen değişim aşağıdakilerden hangisine doğru olarak gösterilmiştir? Arkadaşım bir kere şunun altını çiz. Bakın soruyu okurken sorunun tamamının altını çiziyor öğrenci arkadaşlarımız. Yanlış. Doğru olan nedir? Ne istiyorsa onun altını çizmemiz. Dolayısıyla bizim odaklanacağımız bir yer olur. Hepsinin altını çizerseniz odaklanamazsınız. Bakın burada ekvator üzerinde diyor. Hemen ne düşünüyoruz? Ekvator üzerindeki bir merkezde arkadaşlar yılda iki defa güneş ışınları dik düşer. Yani doksan derecelik açıyı yılda iki defa alır. Bakıyorum grafikte iki yetmiş almış, bir doksan almış, bir doksan almış, bir seksen almış. Bakın iki tane doksan derecelik açı var. Zaten diğerlerine bakmadan kısa sürede zamanınızı daha iyi kullanabilmeniz açısından böyle bir özelliği bilmeniz yeterli olacaktır. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte iki bin yılında Türkiye'deki petrol tüketiminin sektörlere dağılışı gösterilmiş. Petrol tüketiminin hemen altını çiziyorum arkadaşlar. Tarihimiz belli. Tüketiminin sektörlere dağılışı var. Bakalım hangisine ulaşılamaz diyor. Bakın kendisi bile çizerken altını sadece e, odaklanmanızı istediği için sadece bunun altını çizmiş.
A. Tüketilen petrolün yarıya yakını ulaştırma sektöründe kullanılmaktadır. Yani yüzde elliye yakını. Bakıyorum ulaştırma sektöründe yüzde kırk üç. Evet, bu doğrudur. Tüketilen petrolün bir kısmı yerli kaynaklardan sağlanmaktadır. Şimdi ben petrolün tüketim alanlarını görüyorum ama kaynağın yerli mi, dış kısım mı bilmiyorum. O yüzden burada bir tereddüdümüz var. Dursun. Petrolden elektrik enerjisi sağlanmaktadır. Arkadaşlar burada santral var. Santral elektrik üretir. Dolayısıyla bu da doğru. Petrolün bir kısmı ham petrol arıtımında kullanılmaktadır. Ham petrol arıtımı rafineri anlamına gelir. Evet, bu da burada var. Isıtmada tüketilen petrol miktarı, bakalım ısıtma arkadaşlar yüzde on. Tarım sektöründe tüketilene yakındır. Tarım sektörü de dokuz. Evet, birbirine yakındır. Dolayısıyla burada cevabımız B olacaktır. Çünkü hangi kaynaktan sağlandığını bilmiyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki yağış ve sıcaklık özelliği verilen bölgeyle ilgili hangisi söylenemez? Önce grafiğe bir bakalım arkadaşlar. Bu çizgi sıcaklığı, sütunlar ise yağışı gösteriyor. Yağışın genelde kış aylarında olduğunu söyleyebiliriz. Bakın bu da çok önemli. Niye kış dedim? Ocak, Şubat ve Aralık ayları kış mevsimi. Tamam da bu kuzey yarımkürenin kış mevsimi arkadaşım. E tamam, kuzey yarımküre olduğunu nereden anlıyorum? Yaz aylarında sıcaklığın yüksek oluşundan anlıyorum. Evet, bu kuzey yarımküredeki bir merkez. Ve sıcaklık sıfır derecenin altına inmiş mi inmemiş mi? O benim için önemli. Niye? Çünkü indiyse don olayları yaşanır, inmediyse yaşanmaz şeklinde bir bilgim var benim. Tamam, o da doğru. Hemen hemen her mevsim yağış almış mı? Evet, onu da görebiliyorum. Sıcaklık farkı fazla mı? Hayır, fazla değil. Onu da görebiliyorum. En fazla yağış kış aylarında düşmektedir. Bir kere sorumuzu tekrardan bakalım. Verilen bölgeyle ilgili olarak hangisi söylenemez? Biz yanlış olana bakacağız. En fazla yağış kış ayları. Evet, doğru. Sütunlara baktığımda kış ayları. Sıcaklık yirmi beş derecenin üzerine çıkmaz. Bakıyorum yirmi otuz derece arasında doğru. Çıkmamış. Yılda yalnızca bir ay don olaylarına rastlanır. Ne demiştim biraz önce? Sıfırın altına inmesi lazım değil mi? İnmemiş. Dolayısıyla don olayı bu bölgede olmaz. Yağışlar genellikle yağmur olarak düşer. Yağmur olarak düştüğünü de sıcaklığın sıfır derecenin altına düşmeyişinden anlarım arkadaşlar. Kar ya da don olayları burada yok. Her mevsim yağışı seven bitkiler yetişir. Her mevsim yağış olduğunu görmüştük. Evet, doğrudur derim. Dolayısıyla yılda yalnızca bir ay don olayına rastlanır olmaz çünkü sıfır derecenin altına inmemiş. Şimdi aşağıdaki grafikler iki bin dört yılında Türkiye'de çalışan erkek ve kadınların ekonomik etkinliklere göre dağılışı gösterilmiş olan bir grafiğimiz var arkadaşlar. Grafikteki bilgilere dayanarak hangisine ulaşılabilir demiş. A. Tarım sektöründe çalışan kadın sayısı.
Erkek sayısından fazladır. Şimdi burada şunun altını lütfen çizin. Biz doğru olanı arayacağız değil mi? Sayı var mı burada? Yok. Ha bana deseydi ki iki bin dört yılında on bin kişi var atıyorum. Bunun yüzde yetmişi erkek, yüzde otuzu kadın. İşte ben oradan sayıyı bulurdum. Ama şu anda burada sayı yok. Dolayısıyla ben buna ulaşamadım. Hizmet ve endüstri sektöründe çalışan kadınların toplam oranı. Hizmet ve endüstri. Toplam oranına bakıyorum. yirmi dokuz, otuz dokuz, kırk, kırk üç değil mi? Evet. Oranı, hizmet oranı hizmet sektöründe çalışan erkek oranından fazladır. Hizmet sektöründe çalışan erkek oranı yüzde kırk sekiz, bunlar yüzde kırk üçte kaldı. Fazla değil yani. Bu da olmaz. Çalışan kadın ve erkeklerin sektörlere oransal dağılımı birbirine yakındır. Arkadaşlar yüzde kırk sekiz hizmette erkek varken burada yüzde yirmi dokuz. Tarımda yüzde yirmi altı erkek varken burada yüzde elli yedi. Neresi yakın birbirine? Bu da olmaz. Hem kadınlarda hem de erkeklerde hizmet sektöründe çalışanlar çoğunluktadır. Erkeklerde hizmet sektöründe çoğunluktayken kadınlarda tarım sektöründe çoğunlukta gördüğümüz gibi. O zaman bu da yanlış. Tarım ve hizmet sektörlerinde çalışan erkeklerin toplam oranı tarım ve hizmet sektöründe, tarım ve hizmet sektöründe çalışan erkeklerin toplam oranı. Bakalım kırk sekiz, elli sekiz, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş dört. Tamam. Aynı sektörde çalışan yani tarım ve hizmet. Kadınlara bakıyorum. Tarım ve hizmet elli yedi, altmış yedi, yetmiş yedi, seksen yedi, seksen altı yapıyor. Evet. Çalışan kadın oranından azdır. Evet, yetmiş dört, seksen altı az olduğunu gördüm. Cevabımız bu arkadaşlar. Başka bir grafikte ne anlatmış bize? Aşağıdaki grafikte iki bin dört yılında Türkiye arazi kullanımının oransal dağılımı verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi bu grafikte çıkarılabilecek sonuçlardan birisidir şeklinde bir soru var. Yani doğru olanı arayacağız. Nadas alanlarının büyük bölümü İç Anadolu bölgesinde yer alır. Arkadaşlar burada oransal bir dağılım var ama bölge yok. İç Anadolu dediği için bilemiyoruz. Sebze yetiştiren alanlar Akdeniz bölgesinde yaygınlık gösterir. Arkadaşım ben yine bölge görmediğim için bunu da bilemem. Kullanılmayan alanlar oldukça fazla. Kullanılmayan alan burada iki nokta doksan bir. Diğerlerinden çok daha az. O zaman bu da olmaz. Çayır ve meralar Doğu Anadolu'da yaygındır. Yine aynı bölge arkadaşlar. Bölge yok. Dikkat ederseniz ben burada bu bilgilerin doğru olduğunu biliyorum. Mesela Nadas gerçekten İç Anadolu'da fazla. Sebze gerçekten Akdeniz'de. Çayır ve meralar gerçekten Doğu Anadolu'da yaygın. Sizin bu düşüncenizden faydalanır Ö S Y M. Bunun doğru olduğunu biliyorsunuz ama burada görmüyorsunuz. İşte grafik böyle bir şey. Bilseniz dahi grafikte yoksa lütfen işaretlemeyin. Bu da olmaz. Arazilerin dörtte birinden biraz fazlası, yani yüzde yirmi beşe tekabül ediyor değil mi? Biraz fazlası ormanlarla kaplıdır. Bakıyorum orman alanıma yüzde yirmi yedi. Evet, bu doğrudur diyorum. Cevabımız Edirne.
Bir başka soruya bakalım. Yine bir nüfus piramidi sorusu arkadaşlar. Şimdi burada iki bin yılı Türkiye nüfus piramidi incelendiğinde aşağıdaki konulardan hangisine kesin bir yargıyla ulaşmak mümkün değildir? Bakalım. Kadın nüfus miktarı. Alt kısım kişi sayısını gösterdiği için bulabilirim. Aktif nüfusun toplam nüfusu oranı. Aktif nüfus on beş altmış dört denilen kısımdır. Toplam nüfusu biliyorum, aktif nüfusu biliyorum. Evet, buna da ulaşabilirim. Kadın nüfusun erkek nüfusu oranı. E bir taraf kadın, bir taraf erkek. Oranlayabilirim. Bunu da çıkartırım. Çalışan nüfusun tarım sektörüne oranı. Şimdi burada şuna dikkat eder misiniz? Lütfen. Lütfen şuna dikkat edin. Çalışan nüfus diyor. Şimdi bu kısım çalışma çağı nüfustur. Düşmeyin buna. Çalışıp çalışmadığını bilmediğiniz takdirde buna yorum yapamazsınız. O zaman bu olmaz. Mümkün değil arkadaşlar. Nüfus artışının genel görünümü. Ve tabana dikkat ederseniz nüfus artışı giderek azalıyor mu, artıyor mu tabandan bulabilirsiniz. O zaman cevabımız Denizli olacaktır. Yine bir nüfus piramidi sorusu. Aşağıdaki şekilde ülkemizde yer alan kentlerden birinin nüfus piramidi verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi bu piramitten çıkarılabilecek sonuçlardan biri değildir? Bakalım, orta yaş grubu toplam nüfus içerisinde en büyük paya sahiptir. Bakın orta yaşa, toplam nüfusta gerçekten en büyük paya sahip. Çocuk nüfus hızla artmaktadır diyor arkadaşlar. Çocuk nüfus. Burada çocuk nüfusun azaldığını görüyorum. Tabanı görüyor musunuz? Daralma yolunda. O zaman bu olmaz. Aktif nüfusun toplam nüfus içerisindeki payı oldukça fazla. Orta kısım aktif nüfus olduğu için evet toplamdaki payı fazla. Nüfus artış hızı son otuz yıl düşmektedir. Evet doğru, son otuz yıl düşüyor. Nereden anlıyorum otuz yılı? Bakın şurada var. yirmi beş otuz diyor. Son otuz yıl düşebiliyor. Yaşlı nüfusun toplam içindeki payı oldukça düşüktür. Toplam nüfusa bakıyorum, yaşlı nüfusa bakıyorum. Evet altmış beş ve üstü gerçekten az olduğunu görüyorum. Evet, diğer bir soruya bakalım. Yukarıdaki grafikte demiş. Türkiye zeytin üretiminin seksen sekiz doksan beş, hemen bakın arkadaşlar seksen sekiz doksan beş arasındaki değişimi gösterilmiştir. Bu grafiğe göre aşağıdaki yorumlardan hangisinin doğru olduğu söylenemez. Bakalım, biz yanlışa bakacağız, unutmayalım. Üretim miktarında büyük değişiklikler gözlenmiştir. Arkadaşlar üretim ne burada? Üretim miktarı siyah olanlar. Çıkmış, inmiş, çıkmış, inmiş, çıkmış, inmiş. Evet, dalgalanma var. Doğru. Biz yanlışa bakacağız. Ağaç sayısında fazla değişim olmamıştır. Ağaç sayısı da gri olanlar. Evet, hemen hemen aynı seviyede. Bu da doğru. En yüksek verim, en yüksek üretim miktarına doksan iki. doksan ikiye bakıyorum, siyah olan gerçekten diğerlerinden daha yüksek. Buna da ulaştım. doksan iki yılında ulaşılmıştır. doksan bir doksan üç yıllarında üretim miktarı en düşük seviyeye inmiştir. doksan bire bakıyorum, doksan üçe bakıyorum. Üretim miktarı siyahlarda evet en düşük. Bu da geçti. Üretim miktarı yalnızca üç yıl seksen bin tonun üzerine çıkmıştır. bir, iki, üç, dört yılda çıkmış seksen bin tonun üzerine. O yüzden bu olmaz diyorum. Evet arkadaşlar, grafik soruları bu kadar. Umarım işinize yarar. Hakkınızda hayırlı bir sınav geçirmeniz temennisiyle. Hayırlı günler.